Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İslam'a daveti terk etmek, kafirlere borçlu kalmaktır. İslam bütün bir dünya ile ilgileniyor. Peygamberimizin hadislerinde çölde, çadırlarda yaşar veya kasabalarda, kentlerde yaşar. Nerede bir insan topluluğu varsa bu dini oraya kadar götürmek vazifedir. Sevgili Peygamberimiz bunu yaptı. Senede birkaç defa sefere çıkardı. Bazen savaş olurdu onlarda, bazen savaşsız dönerlerdi ya. Bütün bir dünya dinidir ve bütün bir dünya ile ilgilenmek durumundadır. Evrensel bir din İslam. Ve evrensel Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan önceki bütün peygamberler kendi kavmine gönderilmiştir. Ama Peygamberimiz bütün kavimlere, bütün insanlara, bütün ırklara, bütün dillere, bütün renklere, bütün bir insanlığa yani kısaca alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. İslam bütün bir dünyanın İslam'ı tanımasını ister. Bu Müslümanlara verilmiş bir görevdir. Değerli kardeşlerim, kabul ederler ya da etmezler ama insanlığa bu din güzel bir şekilde sunulacaktır. Davet yapılacak, tebliğ yani duyurma işi yapılacaktır. İslam'ı duymayan, İslam'ı kendi kaynaklarından, kendi ağzından tanımayan bir insanın varlığı Müslümanlar için bir vebaldir, bir sorumluluktur. Bu mesuliyetin ahirette hesabı vardır. Değerli kardeşlerim, bu insanlara İslam'ı anlatma konusunda acılara katlanmak mı, dayanmak, direnmek ve davetimizi devam etmek zorundayız. Bu iş kolay olmadı tarih boyunca, olmayacaktır da ileride. Peygamberlerin tevhid mücadelesine bakıyoruz. Ne kadar acı sahneler var. Bu asırda, 21. asırda insanlık şu seviyede diyoruz ama sonuç itibariyle <laughs> aynı insanlar, yani kumaş aynı kumaş. Davetçiler acıyı, zorluğu göze alacak, katlanacak gönüllü, dayanacak, direnecek ve davete, Allah'a davete, İslam yolunda engelleri kaldırma cihadına devam edeceklerdir.
Barış önemlidir. Sevgili Peygamberimizin Hudeybiye Anlaşması'nda sırf barışı temin etmek için çok açık bir şekilde Müslümanların aleyhinde dengesiz bir anlaşmayı kabul ettiğini anlatmıştık daha önceki sohbetlerimizde. Ama sonuç itibariyle o gün Müslümanların aleyhine bile olsa o barış imzası Müslümanların bütün bir Arabistan kıtasında rahatça dolaşabilme, barış ve huzur içerisinde dinlerini anlatabilme imkanı vermiştir. Ve o kadar bereketli olmuştur ki o güne kadar aradan belki 15-16 sene, 17 senelik bir zaman dilimi geçmiş. Efendim, hicretin 6. yıl olduğuna göre 13, 6 daha 19 değil mi? O güne kadar Müslüman olanların sayısından kat be kat daha fazla insanın Müslüman olmasına vesile olmuştur. Giderek Peygamberimizin vefatından önce Arabistan'ın neredeyse tamamı elhamdülillah Müslüman olmuştur. Dolayısıyla barışın kıymetini bilmeli ve bu ortamda insanları İslam'a davet etmeliyiz değerli kardeşlerim. Kimse yarın Allahu Teala'nın huzurunda bize dini anlatmadılar, anlatsalardı niye Müslüman olmayalım ki gibi bir bahaneye muhatap olmayalım inşallah. Tabi mesele ciddi, mesele zor. Bu tür davet faaliyetlerinin zorlukları önce İslam'ın kendisini iyi bilme, sonra ihlas ve samimiyetle onu kendisi yaşama, sonra da bunu başkalarına usulünce, yani hitabet kurallarına, iletişim kurallarına uygun, akıllı, mantıklı, hikmetli, ilimle kime konuşuyorsa o milletin, o insanların dilini, tarihini, kültürünü, anlayışlarını nazar itibarı alarak anlatma, hatta bu işin içerisine onların dilini öğrenme de girer. Yani bugün Müslümanlar davet için özel üniversiteler kurmalı. Hangi milletlere davet edilecek sınıf sınıf belirlenmeli. Nasıl ki bir okulda, bir lisede işte edebiyat sınıfları var, fen sınıfları var, dil sınıfları var. Bunun gibi Müslümanlar üniversiteler açmalı, davetçi yetiştirmek için.
Bir kısmı Hint kıtasına Doğu dilleri, bir kısmı Avrupa'ya Avrupa dillerini öğrenmeli, bir kısmı Afrika bölümü, Afrika'daki insanların dillerini, tarihlerini, yapılarını inceleme açısından böyle kurumlar kurmalıyız. Ve topyekün bütün bir Müslümanlar da bu kurumların maddi manevi arkasında durmalı ve destek vermeliyiz. Bakımdan davet işi kolay bir iş değil, çok ciddi bir iştir, zor bir iştir, sabır ister. Ancak çok bereketli bir iştir. Peygamberimiz buyuruyor ki, senin elinde bir kişinin Müslüman olması, senin için güneşin doğduğu yer ile battığı yer arasındaki her şeyin, yani bütün bir dünyanın senin olmasından daha hayırlıdır. Yani bütün dünya senin ve onu Allah yolunda tasadduk etmiş, sadaka vermiş. Karşılığında alacağın sevap, bu bir Müslümanın, bir insanın Müslüman olmasına sebep olmandan daha evvel. O bakımdan değerli kardeşlerim, çok ciddi bir şey. Kadir Mısıroğlu rahmetlinin bir sohbetinde dinlemiştim. İslam'ı dahil de çok hizmet ettim ama üzüldüğüm bir şey var. Benim elimle bir kafir Müslüman olmadı. Benim anlatmamla, benim vesilemle bunu Allah'tan çok isterdim diyor. Bunu çok isterdim, bunu çok istedim ama bu olmadı, buna üzülüyorum diyor. O yüzden değerli kardeşlerim, Peygamberimizin biliyorsunuz bir yere bir askeri birlik gönderdiği zaman sıkı sıkı tembih eder. Onları önce dine davet edeceksiniz. Zaten bizim varlığımız İslam'a davet. Kabul ederlerse hürmet ve hizmet edeceksiniz kardeşlerimiz. Kabul etmezlerse diyeceksiniz ki İslam'ın hakimiyetini kabul edin. Bunun için cizye verin. Biz de sizi koruyalım. Canınızı, malınızı, dininizi, her şeyinizi koruyalım. İslam'ın hakimiyetini kabul edin. Çünkü biz bu dini daha ötelere götüreceğiz. Arkamızda İslam olmamış veya dinin hakimiyetini kabul etmemiş bir düşman bırakmak tehlikelidir. Daha ötelere nasıl gideceğiz? Kabul etmezlerse mecburen savaşınız. Onu da savaşın da bir kuralı var, bir hukuku var yani. Savaşmayanları öldürmeyeceksiniz. Kadınları, çocukları, yaşları öldürmeyeceksiniz. Hiçbir gereklilik yokken ağaçları kesmeyecek, ziraatlara zarar vermeyeceksiniz. İbadethanelerinde ibadetiyle meşgul olan insanları öldürmeyeceksiniz. Dünyanın üstüne atom bombası atan kafirler veya Afrika'da Asya'da insanları kılıçtan geçiren, sömüren, aç bırakan, birbirlerine kırdıran katiller, İslam kılıçla yayılmış, kan dökücü, savaşçı bir dindir diyorlar ve cihadı terörle eşit tutuyorlar. Onların bu utanmazlıklarını bilecek, fakat suratlarına çarpmadan konuşma esnasında tatlı dil, güler yüz, hikmetle dine davet edeceğiz inşallah. Dinde zorlama yok. Kabul ederler, etmezler, kendileri bilir. Ama davet edilmedik hiçbir insan kalmaması lazım. Bu davet bizim için bir mecburiyettir, bir zarurettir. Bu vazgeçilmez bir vazifedir değerli kardeşler. Hoşça kalın ve selam.